Selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yine yeni bir video ile karşınızdayım. Arkadaşlar, Alp Navruz ve Ayça Ayşin Turan çiftine dair her şeyi, yani e, çekilecekleri dizi, film e, veya başka bir e, reklam çekilişin kamera arkası görüntülerini, yeni paylaşımlarını, en güncel haberlerini anında kanalımızdan yayınlıyoruz. Bu yenilikleri kaçırmak istemiyorsanız kanalımıza abone olabilirsiniz. Arkadaşlar, eğer videolarımızı yayınladığımız zaman ilk sizin haberiniz olmasını istiyorsanız zil butonunu açıp tutabilirsiniz. Bu defa da sizler için Ayça Ayşin Turan ve Alp Navruz çiftinden güzel fotoğrafları toplayarak sizler için video haline getirdik. İnşallah videomu sona kadar izlersiniz. Eğer beğenirseniz beğen tuşuna basmayı, videomun altına yorum yazmayı unutmayın arkadaşlar. Bizler de sizler için çalışıyoruz. Sizlerin hoş yorumlarınız bizim için çok önemli. Bu yüzden videomun altına bir yorum yazarsanız bizleri çok mutlu edersiniz. Şimdilik ise benim söyleyeceklerim bu kadar. Ama videom devam ediyor. Sizlere iyi seyirler dilerim. Hoşça kalın, takipte kalın.